Seher vakti. Gecenin son üçte biri. İlahi frekansın en güçlü anı. Saat 3:00. Melatonin ve DMT birlikte salgılanır. Zihin sakinleşir, ruhun alanı genişler. Kur'an ve evliya sözleri bu vakti över. Seherde uyanan hakikati duyar. Gecenin bir bölümünde ona secde et ve geceleyin uzun uzadıya onu tesbih et. İnsan Suresi 26. Gündüz arın, gece uyan. Epifiz seni bekliyor. Daha fazlası için sen de hemen yerini ayırt. WhatsApp 542 120 20 15 sınırlı kontenjan. Bu eğitimi kaçırma.